Protokol. Değerli öğretmenlerim, değerli veliler ve sevgili arkadaşlarım. Bugün yirmi üç Nisan iki bin yirmi iki, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüz ikinci açılış yıl dönümü. yirmi üç Nisan, ulusal egemenliğimizin sonsuz sembolü olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş günüdür. Sonsuz önder Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde bütün dünyaya meydan okuduğumuz ve tutsaklık zincirini kırdığımız günün yıl dönümünü büyük bir ulusun mutlu çocukları olarak kutluyoruz. Gönlümüz sevinç ve övünçle dolu. Sonsuz önder Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde bütün dünyaya meydan okuduğumuz ve tutsaklık zincirini kırdığımız günün yıl dönümünü büyük bir ulusun mutlu çocukları olarak kutluyoruz. Bağımsızlığımıza bayrak açışımızın ilk harcı olan bu bayram hepimize kutlu olsun. Bir insana verilebilecek en güzel armağan doğduğu andan itibaren bağımsız ve egemen bir vatanda yaşama şansıdır. Bayrağımın gölgesinde yaşadığım bunca yıl, kahraman Türk ordusu ve yüce atamızın emaneti olan egemenlik ve özgürlük değerleri içinde geçti. Çok şanslıyım çünkü benim bir Atatürk'üm var. Atatürk çocukları çok seven, onlara değer ve önem veren bir liderdi. Cumhurbaşkanlığı sırasında da gittiği yerlerde okulları ziyaret eder, çocuklarla yakından ilgilenirdi. Ülkenin gelişip yükselmesinin çocukların iyi şekilde yetiştirilmesiyle sağlanabileceğine inanırdı. Atatürk tüm ulusal değerlerimizin adıdır. Varlığımızın en anlamlı simgesidir. Bilincimizin özü, ilkelerimizin kaynağı ve gücüdür. Yıkılmış bir yurtta yeni bir devlet kuran, yazgımızı değiştiren, barış içinde uygarlığın aydınlığını yaşatan odur. Dünyada kutlanan ilk çocuk bayramını bizlere hediye eden yine Mustafa Kemal Atatürk'tür. Söz veriyoruz atam, bizler Türkiye'nin yeni nesilleri, ilim ve fende yeni başarılar kazanacağız. Cehalete karşı, esarete karşı kalemlerimizle çarpışacağız. Başarılarımızı sana hediye edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyor, saygılar sunuyorum.